Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Modlu Survival serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi buradaki değişikliği belki değil <laughs> şu an zaten fark ettiniz. Buradaki değişikliği ben video dışında yapmadım. Bir canlı yayın yapmıştım YouTube üzerinde. Orada bu ayarlamaları birlikte sizlerle birlikte yaptık. Size sorup ona göre ayarladım. İşte renk falan nasıl olsun falan filan. Onu izlemek isterseniz kanalın videolar kısmına bakarsanız görebilirsiniz. Yaklaşık 2,5 saat süren bir canlı yayında ayarladık bunları. Pek fazla bir şey yapmadık gerçi ki sorunlu olmuş, onu ben izledikten sonra fark ettim. Bayağı bir ses kayması meydana gelmiş. Umarım bir sonraki canlı yayınlarda böyle bir sıkıntı yaşamayız. Çünkü gerçekten iğrenç bir durum. Her neyse. Şimdi bu bölümde şey yapacağız. Tahmini uzaya gidemem bu bölümde de, fakat bir adım daha yaklaşabiliriz. Hatta 10 adım bile yaklaşabiliriz. Çok fazla güzel şeyler yapacağız. Buraya kompresörleri biraz arttırdım çünkü çok fazla lazım olabiliyor. Şimdi oksijeni ben en sona bırakacağım. Benim şu an yapmak istediğim şey roketi aslında en sona saklayabiliriz. Ha yok, roketi yapalım, tamam. Şurada tier 3 roketler var. Bu Galactica Planets modundan gelmiş. Herhalde bu ay dışındaki gezegenlere gitmek için gereken roket. Her neyse biz şu an bir aya gidelim de ondan sonra diğer gezegenlere bakarız. Şimdi bende şu parçalar var. Şu an envanterde zaten 38 tane var. Ben bunlardan hepsini yaptım. Madene falan indim. Yayında indim. Az önce video dışında indim. Madeni tekrar alüminyum falan topladım. Onun dışında bunlar hazır şu an. Şuna bakalım. Şunu bir yapalım. Tamam, bundan 3 tane buraya da redstone torch. Okey. Redstone torch'umuzdan bol ne var? Diyerekten şurada 5 <laughs> amma bol varmış yalnız. Tamam, bunu buraya koydum. Bu böyle. Aldım bir tane. Tamam, bunu yaptık. Şu parçalara bakalım. Bundan 4 tane yapacağız değil mi? Aynen. Compressed steel. Bir saniye, ben bir tane daha şey alabilir miyim? Yukarıya şey lazım bana. Yani sürekli aşağı git gel olmasın. Buraya da bir tane crafting table yapacağım. Onu da nereye koysam nereye koysam. Ya şimdilik şöyle koydum buraya. Tamam. Compressed steel'ler aynen burada. Burada bayağı var. Ne, bir dakika unuttum. Ha, okey. 4 taneydi değil mi? Aynen. 1, 2, 3 değil. 1, 4 taneydi. O zaman şöyle. Oha, 19 tane kaldı lan bir anda. Böyle mi? Tamam. 4 tanesini de yaptım. Okey. Ne kaldı şimdi? Şu. Rocket Engine. Şunlar var. Bundan var. Şunlar zaten basit. Şu nasıl yapılıyormuş bakalım. Compressed Tin ve Compressed Steel. Tin'im var. Steel yok. Iron bu. Bu iron. Tin var mı burada bir yerde? Yok. Okey. Tin ingot'ım var ama umarım ora halinde değildir. Bir de onları beklemeyeyim ya. Tin. Yazayım şuraya direkt.
I think değil. Ore olarak varmış ya. Tüh. Neyse sorun değil. Biz bunları şey yapayım o zaman. Eriteyim hemen 2 dakikada. Aynen fırınları da arttırdım şu an görüyorsunuz. Çünkü 4 tane yine yetmiyordu. Ya yetiyordu da daha da hızlı olsun diye şey yaptım. 8'e çıkardım sayısını. Böyle daha hızlı bir şekilde. Bir tanesine 8 yani 16 tane pişecekken bir tanesine 8 tane pişiyor. Şimdi daha hızlı pişiyor. Bunlar bir pişsin. Tamam, tin. Tin şeylerini bir dakika. Şunu yapıyoruz değil mi şu an? Bu. 3 tane. Zaten bir tane yapacağız galiba. Şuradan böyle alayım. Yeterli olur bence. Okey. 16 tamam, 8 tane şu an yapabilirim herhalde. Tabii düpleyebilirsem <laughs> daha güzel olur. Bazen düpleniyor. 2'ye katlanıyor yani. O bayağı güzel. Onlar bir olsun. Onun dışında tamam. Şunları da ben hazırlayayım madem, getireyim yanımda bulunsun. Onlar orada pişerken. Çakmak büyük ihtimal şey isteyecek benden. Zarar görmemiş bir çakmak isteyecek. Ama hiç fark etmez. Olabilir bence bu da normal bir şekilde. Onun dışında ne lazımdı? Ulan ne çok unutuyorum ya. Bu değil. Ha, button lazım. Button da şurada olabilir. Nerede? Yok, şurada. Aynen burada 3 tane var. Burada bir tane kalmış lan bu da. İyi. Gelmişken şu tinleri bir daha alayım. Bitti bak 8 tane hemen. Okey. Hemen onları da buraya attım. Böyle değil ya. Heh. 6 tamam. 6 tanesini verdi şimdi bana. Böyleydi. Ve böyleydi. Tamam, bunu da yaptım. Ne kaldı geriye? Ha, şu. Onu da aynen ya, açmıştım zaten. Şöyle tıkladığım zaman koymuyor. Neden? Bir şey eksik. Eksik değil. Bence aynen şunu istemiyor. Nereye gitti lan o? Müzik çok mu fazla? Yo, %20'de. Şunu biraz kısabilirim ama. Tamam, şimdi roketi açtım. Bunu açtım. Tıkladım buna. Şimdi bunu buraya koymamı istiyor. Bu böyle. Bunlar böyle. Buraya bu. Buraya da bu. Aynen ya, bu gerizekalı gavat şeyli istiyor. Zarar görmemiş istiyor. Tamam, aldım iron'ımı. Bir tane de flint.
O zaman sen git buraya. Al. Oldu mu? Vallahi oldu. Şu an hazır mı? Nerede benim bu şey? Heh. Böyle. Bu böyle. Bunlar böyle. Ve bunlar da böyle. Harbiden yaptım. Yalnız ben bunun sandıklısını mı yapsam ya? Yapmışken sandıklısını yapayım. Bozulma. Ya kal işte orada, niye bozuldun? Yapmışken bence sandıklısını yapalım ya. 3 tane sandıklı şeyden yapacağım. Şurada var mesela 3 tane. Şöyle sandıkları buraya dizdim. Bunları böyle, buraya da böyle. Bu böyle, bunlar böyle ve bu da böyle yaptım. Storage space 56. Aynen. Tıkladım, vallahi billahi yaptım. Yemin ediyorum yaptım. Onun avradını. Oha! <laughs> Nasıl kaldırıyor bak. Abi çok güzel. Abi ben elinde böyle elinde tutacak sandım mal gibi. İnanılmaz güzel yapmışlar. Bak bak. Hulk gibi kaldırıyor. Bunu buraya hayırlısıyla koyduk. Vallahi koydum. Yok, içine girmeyeceğim şimdi. Girdim ama. Abi yanlışlıkla çık. Heh. Yanlışlıkla bilmiyorum. Eşim bunda storage falan diyordu. Bu 56 tane chest mest olayı. Onlar ne peki şimdi? Abi space'e basacaktım az daha. Gerçi çıkmaz ki, şeyi yok. Abi çarpmaz değil mi bu ya? Umarım çarpmaz. Envanter. Ha bu. Okey bu. Tamam. Okey. Şimdi şeyi yaptık. Roketimizi yaptık. Sırada bizim şu malzemelerimiz var. Bak burada bir sürü boş yer var. Oksijen tüpü galiba bu. Burada da farklı galiba, aynen astronot kıyafetleri de yapmam gerekiyor büyük ihtimal. Onun dışında oksijen tüpleri yapacağım. Şuraya kafama getireceğim bir tane can midir nedir ondan yapacağım. Paraşüt yapacağım. Bunları bilmiyorum ama bunlardan da hepsini yapmak istiyorum şu an, bir bakalım. Şimdi buradan hemen Galacticraft'ın sayfasını bulmam gerekiyor benim. Oradan bulurum. Çünkü isimlerin hiçbirini bilmiyorum. Bu listeden buluruz direkt. Galacticraft, heh, burası. Şimdi şunlar bak. Büyük ihtimal buraya giyilecek şeyler. Heavy Duty Helmet. Neye yarıyor peki bunlar? Ben normal kıyafetle gidemiyor muyum oraya? Gittiğim zaman ölüyor muyum? Ne oluyor? Bayrak da yapılıyormuş lan. Bayrak da yapacağım. Paraşütü yapmakla başlayalım. String ve... Heh, tamam kolay. Full string lazım. Ve çubuk. 49 tane. Tamam olur. Bence yetmeyecek ama. Çubukları da aldım. Şimdi paraşüt. 3 tane öyle. Bunlardan 3 tane lazım. Şöyle. 1, 2, 3. Yaptım. Bunu da böyle. Bir dakika ya. Siyahından yapayım lan. Ne bu?
Siyah paraşüt yap. Yok, siyah değil, bir saniye. Yeşil yapacağım lan. Ha, tamam, beyazını yapmam gerekiyor ilk önce. Okey. Koydum, aldım. Ve şuradan yeşil bir şey lazım bana. Tabii yeşilim yok. Bunu biz yayında da aradık. Kaktüs maktüs olayını. O yüzden ben bunu mavi yapayım madem. Tamam. Mavisini yaptım. Paraşütleri nasıl açacağımı hiç bilmiyorum var ya. Her neyse, paraşütümü taktım abi buraya. Sırtımda gözüküyor mu? Gözükmüyor. Güzel. Tamam, bunu yaptık. Sırada. Sırada. Nerede o kafama geçireceğim tüp nerede? Görmüyorum. Ha bak, bunlar galiba aynı değil. Titanium chest plate. Dash chest plate. Bir sürü var. Hangisini yaparsan diyor herhalde. Tier 2. Ha, tier 2 roketler falan da var. Ha, tamam. Acaba tier 1, tier 2, tier 3 falan bunlar ne gibi farklılıkları var? Astro Miner mı? Abi Orion Drive var. Oha, çok güzel şeyler var lan. Neyse ben şimdi tüp... Ha şurada bak. Maskesi neymiş? Glass Pen ve Iron Helmet. Tamam. Burada var 17 tane ve bir tane Iron Helmet. Vardır herhalde burada. Al bak, sana direkt şeyli verdim. Enchantlı. Olur mu? Vallahi oldu. Bunu da koydum buraya. Kafamda bak. Okey, bunu da yaptık. Bir dakika, kaç dakika? 10 dakika. O güzel, iyi gittik. Sırada neler kaldı? Lan oyunu altı aldım yanlışlıkla, video programı kapandı. Neyse, nerede kalmıştık en son? Dungeon Key mi? What? Bir dakika ya. Ha şu. Oxygen Gear yapalım. Pipe nasıl yapılıyor? Glass pen. Tamam, 4 tane çıkıyor zaten ondan bir tanesinden. Bu nasıl yapılıyor? Steel, tin, canister ve vent. Şu bende kalmadı. Nasıl yapılıyor? Tin de yapılıyor. Tin üzerimde şu an... Oha, bitti mi hepsi? Başka bir şeyle yapılıyor mu peki? Neyse ya, al yenilerini yap şuradan 2 dakikada. Şöyle 4'e böldüm. Neye bakacaktım ben? Bir saniye. Şunun... Ha, şunu glass penleri yapayım o zaman ben de o sırada. Şöyle bunlardan çevireyim. Okey. Şöyle. Olmadı. Bundan şöyle bir 16 tane, hatta 20 tane yapayım ben böyle. Tamam, 20 tanesini yaptım. Ne kaldı? Şu. Bunun içinde ha, şunu yapalım. Tamam, steel ve tin. Steel buraya. Bu tin mi? 3 tane de kalmış bak. Tin de buraya. Bunu da yaptım. Şunlardan da şunları alayım. Tin canister'ımı yapayım.
Tin can isterim yapayım. Can ister. Ahmet istemez ama. Şöyle. Bunu da yaptım. 2 tane verdi, tamam. Şimdi direkt hazır yapabilirim herhalde ya. Şöyle tıkladım. Yo, yapamadım. Niye? Ne eksik? Ha, şunu yapmadık ki, okey. Ne eksik abi şu an bunu yapmam için? Compressed. Ha, tinim yok. Tamam, tin yok. Ya tin şeyim yok. Compressed tin yok. Onları yukarıda ayarlayayım hemen. Şurada bir yerde olması lazım gerçi. Aynen, 26 tane varmış lan zaten burada. Tamamdır hacı, bunu da getirdim sana. Al, yap bakayım bana bunu. Ver, tamam, güzel, aferin sana. Şunu yap şimdi bana. Aslansın be. Şunu da böyle koydum abi buraya. Şimdi tüpleri de yapacağız. Şunu yapayım. Bu ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok ama yapacağım. Ne oldu hakkında zerre fikrim yok ama yapacağım ve buldum. Şu şekli buna benziyor. Wafer, alüminyum, iron, repeater, redstone. Alüminyum şu an üzerimde var. Iron var. Okey. Ne kaldı? Redstone ve redstone repeater. Redstone repeater, redstone repeater nasıl yapılıyordu lanet şey? Redstone repeater yapılışını unutan ben. Altı yün. Yok, stone'muş. Redstone ve redstone torch. Bir dakika. Tamam, ver. Heh. Tamam. Şöyle. Buraya redstone torch. Buraya da bunlar. Değil. Tam tersiydi değil mi? Aynen. Tamam, yaptım. Tıkladım. Ver bunu da bana. Vallahi bunu yaptım. Bunun amacı ne peki? Yaptım bilmiyorum. Her şeyi yapacağım ya. Bak kafamdan şey çıktı lan. Bak bak bak. Ne kaldı? Tüpler kaldı. Gerçi tüpleri yapacağım da bu tüplere bir de benim oksijen doldurmam lazım. Ha bak mesela buradan boş yapılıyor. Tin canister. Şu an bende bir tane var. Ben bundan bir tane daha yapayım. Tamam, bunu yaptık hacı. Bunu ben buraya koydum. Ne kaldı şimdi bize? Oil var. Yok, bize oksijen lazım ya. Copper. Bana iki tane copper lazım. Var, güzel. Ve yün. İlla yeşil mi olması gerekiyor onun ya? Ciddi misin sen? Medium var. Ya küçüğünden başlayalım, o kadar batmayayım. Niye yeşil lazım abi? Ya sıçayım ağzına, yeşillik bir şeyim yok ki benim. Abi yok işte bu. Kaktüs lazım. Bende yok bu. Ya ciddi misin ya? Normal yünden olmaz mı? Lütfen olsun normal yünden. Yeşil hiçbir şeyim yok şu an yeşile boyayabileceğim. Çiçeklerden yeşillik hiçbir şey yok. Kaktüsüm zaten yok. Daha önce gördüm almadım olayı da yok. Daha önce hiç kaktüs görmedim bile bu haritada. Çöl yok çünkü abi. Çölle hiç karşılaşmadım.
Ya olmuyor, ağzına sıçayım senin. Buraya copper. Buraya wool. Ebenin şeyi yani gerçekten. Ya yapılacak iş değil, yemin ediyorum var ya, yeşil yünle bizi ne uğraştırıyorsun sen şimdi? Ben yeşil yünü nereden bulacağım? Gel de ara. Çöl yok abi haritada, bildiğin çöl yok yani. Ha neyse, ben o zaman videoyu burada keseceğim. Aramakla falan arayacağım tamam da video almayacağım onu. Videoyu keseceğim. Eğer bir çöl bulursam veya ne bileyim bir kaktüs bile bulsam orada videoyu tekrar başlatırım. Rock, okey. Abi çöle bakar mısın? Ev nerede? Bak ev 1700 metre falan diyor. Bulduğum çöl burası yani. Ama çöl harbiden, şu güzelliğe baksana. Sis şey var, sis demişim. Toz bulutu var. Şu sentlerin ne olduğunu biliyorum. Üstüne bastığım zaman bataklık gibi içine çekiyor beni. Böyle mal mal dolaşıyorum da ya. Belki farklı bir şey bulurum diye. O kadar geldik yani, sırf bir kaktüs alıp dönmeyelim. Şurada hareket eden bir şeyler var, haritada gözüküyor. Ya, kaya. Abi bunların olayını hala çözemedim. Üstüne tıklayınca zaten hiçbir şey yapıldığı gösterilmiyor. O yüzden mantığı ne hiçbir fikrim yok. Ne? Hatta. Neyse ya, ben kaktüslerimi alayım gideyim. Bak yine su var burada. Tiny kaktüs bunlar da şey. Keşke gelseydi. Onlar da yine şeye dönüşüyor da. Gelmedi bana, niye? Şöyle kırsam. Gelmiyor, yok oluyor. Allah Allah. Onu başka bir şeyle herhalde makasla falan alıyoruz da. Üzerinde demir yok yani, uğraşmayacağım. Şunları ben mi gelmişken alayım. Ulan o küçüklere basınca bile canım gidiyor ya bak. Yayında o yerdeki zeminli mavi mavi ya şu an orası. Onu mavi yerine yeşil yapacaktık. Kaktüs olmayınca işte aramakla da uğraşmak istemedim. O yüzden onu mavi yaptık. Normalde yeşil diye kararlaştırmıştık hep birlikte. Ama sonra mavi oldu. Bak bak, deve kuşu var. Ne bir şey patlayıp duruyor ya. Şimdi bunun bir tanesinden tabii şu an değil. Bunu böyle eritmem gerekiyor. Bir tanesinden peki bir tane mi iki tane mi geliyordu? Ona göre toplayacağım şu an. Ya gerçi gerek yok bu kadar uzatmaya. Neyse ben eve gideyim o zaman. Buraya da bir koordinat koyayım. Burası lazım olabilir bana. Çöl dedim buraya. Tamam, burası çöl. Eve gideyim, evde başlatacağım tekrar videoyu. Ha, bir dakika, bu ne? Benzin. Bayağı fazla lan. Ne güzel. Her neyse. Mesela bu ne? Bio ne? Biochef. Allah Allah. Ne oluyor bundan? 4 yapılıyor. Ne gerek var abi böyle aptal aptal işlere?
Ne gerek var 500-600 milyon vermeye. Neyse. Abi benim şu an şurası var ya, çok böyle içime sinmedi. Hiç içime sinmedi var ya. Bak bir blok yani şey bile olsa sanki bir çarpacak patlayacak hissi var burada. O yüzden ben bunu böyle bir ileri alacağım bir tık. Tabii kırdığım an inşallah roket bana geri gelir. O güzel. Bunu kırınca zaten hepsi toplu olarak geliyor. Şöyle hoppa. Sen de gel. Yalnız ben şu anda yerini unuttum bunun. <laughs> Şimdi vallahi unuttum. Şöyle aldım. Tamam, burasıydı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O cama kar topu atan kimse çıkıp ağzına sıçacağım şimdi onun. Bunu da böyle koydum. Tamam. Tamam güzel güzel. Ne ha, kaktüs maktüs olayı yapıyordum. Ben en son şey ayarlıyordum. Gerçi erittim 11 tanesi şu an elimde. Bir dakika. Yün üzerimde. Şöyle yaptım. Bunu buraya koydum. 8 tane aldım saçma bir şekilde. Bunu da buraya baban E kop. Abi lime bulmuş lan bu. Ha, tamam. Şey okey tamam kaktüs. Ay, ağzını sıçayım. Kaktüs ve bone meal. Nerede bone meal? Şurada. Tamam, bunu buraya koydum. Bunu buraya koydum. Lime direkt bu mu yoksa bunda mı şey çevrilmiş hali? Ha böyle tamam. Lime wool. Yaptık hadi yaptık, ağzını sıçayım senin. Yün beni nasıl şey nefes almamı sağlayacak biraz enteresan ya. Her neyse bunu da aldım. Şimdi bunlar yaratıktan çıkanlar olarak geçtiği için buraya dolduracağım bunları tekrardan. Şöyle. Sen de yaratıktan çıktın. Üstüm yine dolmuş hayvanlar gibi. Okey. Seni şuraya atayım. Siz buraya. Sen de buraya. Sen de oraya, buraya, şuraya, tamam. Bunu yaptık. Şimdi benim oksijen, oksijen, oksijen. <laughs> Neyse bu değil. Kompresör. Dekompresör var. Ben kompresör yapacağım. Ha, bunu yapabilirim. Bundan bir daha göster bana. Tin. Şu an üzerimde var. Tin var. Hap var da cigara da var. Şunu yaptım. Bunu böyle tıkladım. Şuna şöyle tıkladım. Bunu koydum. Bunu aldım. Şuradan çıkardım bunu. <laughs> Bunu abi çok boş konuşuyorum. Tamam, bir dakika bunu aldım. Bir dakika böyle göstermiyordu ki bunu. Ben yanlış bir şey... Ha, collector bu. Ki doğrusunu da mı yapayım onu da bilmiyorum. Alüminyum var mı şu an? 5 tane var üzerimde aynen. Steel var. Bir tane bronzum var mı? Var. Tamam şu an yapabiliyorum. Tıkladım. Yapamadım ama. Ha, şunu yapmadık ki daha. Yaptım şu an. Buna tıkladım. Bunu da böyle. Ne eksik abi? Steel var üzerimde işte. Ha, 3 tane mi? Ulan bir tane lazım. Ay ebenin şarap çanağına bacağına sıçayım senin. Al burada varmış deliler gibi. Ne uğraşıyorsun? Dur burada yapacağım lan. Buna tıkladım. Buna böyle tıkladım ve kompresörümü da yaptım abi. Oksijen bilmem. Aa söyleyemedim bir türlü.
Power gerekiyor diyor. Tamam. Onu da hacı şöyle buraya koydum. Ne güzel. Budur herhalde. Değil. Bunu buraya koyduk. Ha, power yok. Bu ne peki? Oraya ne koyacağım ben? Abi bir dakika, ben oraya ne koyacağım şimdi? O şey H2O, tamam. H2O değil o hayvan. Ne diyor? Oxygen canister here, canister here diyor, is a connected oxygen supply. Ha. Sen canister. Yani canister. Bir dakika. Yok ki. Oil canister var. Tin canister, copper canister bilmem ne. Abi ya. Ya da diyor connect oxygen supply diyor. Supply. Ya siktir git, öyle bir şey de yok. Ben bunu nasıl dolduracağım abi? Tamam, elektrik okey de. Bataryam var aşağıda. Çekil. Şurada var. Yokmuş burada. Nerede abi o? Onu ben kesin bir şeyin içinde unuttum var ya. Dur, şunun içinde galiba. Bakayım. Aynen burada. Bu ne? Circuit Fabricator. Tamam. Bunu redstone'larla ben şimdi şeyden dolduracağım. Üzerinde var mı? Yok. Ulan içiliyor sandım yani. Oha, kapıyı açınca şey yaptı böyle. Tamam, bunu buraya koydum. Ki zaten burada güç varmış. Bu da olsun. Yalnız oradaki olayı anlamadım. Canister minister diyor. O ne? Aa, bu ne? Basitmiş lan. Red Bull. Valkyrie bilmem ne. Şu mu lan yoksa oraya koyulacak şey? Hayır. Neyse, bu burada olurken gerçi internetten bakınca şey oluyor ya. Video kapanıyor. O sıkıntı. Neyse ya, zaten 20-25 dakika yaklaştık. Şunu da bir deneyeyim. Eğer olmazsa zaten videoyu burada keseceğim. Siz söylersiniz artık nasıl olduğunu. Bunu koydum. Tamam, elektrik var. Enerjisi de. Max enerji bilmem ne. Şu yok. Bunu nasıl yapacağız? Çok saçma ama. Bunlar zaten Galacticraft'a ait değil. O yüzden olmaz buraya. Peki Galacticraft'a ait şeylere bir bakayım. Orada bulabilirim belki. Şuradan mesela başlıyor Galacticraft. Ne var burada oraya koyabileceğimiz?
Tamam. Batarya değildir bence. Batarya zaten şu olarak geçiyor. Industrial Craft'tan dolduruyorum ben zaten bunu. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Galacticraft Planets diyor. Industrial Craft'a geçtik. Değil. Sensör. Sensör. Bir dakika. Can of food. Oha, orada yemek falan da. Bu normal yemekler yenmiyor mu orada? Wafer falan. Yok ya, bulamayacağım. Yok. Oil canister diyor. Ama bu oksijen istiyor. Oksijen. Bir söyleyemedim. Oil canister değildir bence ya. Ki olsa bile bizim şu an oil'imiz yok. Bunu yine dolduramayız. O yüzden abi ben şimdi videoyu burada kapatıyorum. Siz eğer biliyorsanız, ki elbet biliyorsunuzdur, yorumlarda yazarsınız artık. Fuel bucket. Oil bucket. Yorumlarda yazarsınız bunun ne olduğunu. Hatta dur ya, bir siteden baksam mı? Her neyse. Dediğim gibi yorumlarda siz yazarsınız bunun nasıl olacağını. Son bir kez bakayım. Storage module bilmem ne. Pipe diyor. Aha, supply ama yapılmıyor tabii ki. Burada gaz maz diyor. Fan bilmem ne. Her neyse, dediğim gibi yorumlarda yazarsınız siz. Herhalde bir sonraki videoya kalır. Şey gitmek artık, Ay'a gitmek. Şu an her şey hazır. Bir de dediğim gibi yani onu da yaptıktan sonra işte şuralara koyacağız onları. Nerede? Şunları da koyacağım. Daha sonra buna ben enerji dolduracağım falan. Buraya bataryadır, onu bunu şeylere buraya ne bileyim. Fuel tank işte buraya galiba oil lazım. Enerji, onları ayarlayacağım. Onlar da ayarlandıktan sonra hazır mıyız? Onu da bir yorumlara yazın. Yani mal gibi kalmayayım bir sonraki bölümde. Daha yani lazım olan bir şey var mı falan filan. Geri nasıl döneceğiz, işte bunu yaptım, itemlar falan nasıl olacak, sandıklı falan filan, onları anlatın. Neyse. Bu bölümden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.